Selam millet, bugün sizlerle beraber MiSide'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna devam edeceğim şimdi ama devam etmeden önce çok ilginç bir şey yapmak istiyorum. Ana menüde free cam'i alacağım arkadaşlar oyunu. Bakalım ne olacak. Oyunun bu menüsünü de açabiliyorsunuz full versiyonunda ama kendi oyun içi free cam'i var. Ama bu menüyü de açabiliyorsunuz bakın. Evet arkadaşlar. Ana menüde free cam'i açarsak böyle oluyor. Mita'yı görebiliyoruz. Ve hareket edebiliyoruz bu arada. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ana menüde free cam'i açarsak bu şekilde Mita'yı görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da ana menüde free cam'i açarsanız nasıl oldu, nasıl bir şey olacağının göstergesi bu arada bakın. Sonra Mita böyle uzaklaştırsak da ana menüye tekrar geliyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Bakalım bu bölümde neler olacak ki MiSide'ı sevdiniz. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık, gelmiştik buraya. Ama bu arkadaşlar konuşmamıştık. Aa evet. O yüzden bir dakika şey yapacağım. Mita çok tatlı vardı. <laughs> Evet şimdi yükleden Kepi'ye tıklayacağım. Yine aynı yere mi gideceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, yine aynı yere gidiyoruz. Benim birazcık bu dünyanın ötesinden şey yapmam lazım. <laughs> Tekrar aynı yere gelmemiz lazım. Çünkü bazı konuşmaları atladık arkadaşlar. O yüzden ben buraya gidiyorum. Ardından şey yapıyorum. Burada birazcık ilerliyorum. Hatırlarsanız bir önceki bölümde buraya gelmiştik. Buraya geliyorum. İlerliyorum buradan. Ardından tekrardan aynı sekansa geldiğimizde oyuna devam ediyorum.
Eminim ki sen içeri girebilirsin. Planı tartışmak mı istiyorsun?
Umarım. Olur.
Şahane. Doğru.
Peki.
Seni biriyle tanıştırmamın tam sırası. İşte bu havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için ona Kepi diyorum. Deli Mita'yı durdurma planını onunla tartışıyorduk.
Tamam.
İşte bu.
Merhaba. Evet, sen burada kalmıştık arkadaşlar.
Merhaba, sen benim yeni oyuncum musun?
Vallahi bilmiyorum.
Adın ne bakalım?
Benim adım Yunus.
Bekle bir dakika. Yoksa sen beni hatırlamıyor musun? Ha? Sen de kimsin? Lanet olsun.
Efendim.
Sanırım buradaydı. Deli Mita.
Eyvah eyvah.
Dinle hadi. Bizi hatırlamaya çalış. Neyi hatırlayayım? Neden birbirimize benziyoruz? Of, bu hiç yardımcı olmuyor. Beni dinle. İşler tam olarak plana uygun gitmiyor.
Eyvah eyvah.
Portalı kullanarak yolculuğu milyon kat basit yapmayı planlıyorduk. Ancak Kepi'nin yardımı olmadan çalıştıramayız.
Vay be.
Ve birkaç parçası da eksik zaten.
Ha. Eyvah. Tahtalarını silmiş gerizekalı.
Yaramaz olabilir ama aklı zehir gibidir.
Pekala, şimdi ne yapıyoruz o zaman?
Bir şey düşüneceğim.
Deli Mita ona ne yaptı acaba?
Sanırım onu öldürdü.
Eyvah eyvah.
Öldürdükten sonra da havalı Mita sıfırlandı. Fabrika ayarlarına geri döndü ve önemli olan her şeyi unuttu. Bu da demek oluyor ki planımız işe yaramayacak.
Reset atmış yani. İşte bu korkunç bir şey. Ne yapacağız şimdi? Sonsuza kadar kaybolmaktan iyidir sanırım. Kim ne diyebilir ki? Peki oyunculara ne oluyor? Bizi öldürmekte anılarımızı sıfırlar mı?
Anıların kesinlikle sıfırlanabilir. En azından kartuşa çevrildikten sonra. Ama senin gibiler öldüğünde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Sürekli kartuş. Kartuş olup olmadığımı nereden anlayacağım?
Gel yanıma, kontrol edeyim.
Tamam. Al bakayım yüzü. Ham yap.
Ah, henüz kartuş olmamışsın.
Oh güzel.
Yaşayan ve nefes alan bir oyuncusun.
Oh güzel. Bu güzel bir haber.
Tabii ama şimdi ne yapıyoruz? Bir düşüneyim.
Bilmem.
Planı baştan değiştirmemiz gerek.
Ya şu arkadaş çok tatlı bakıyor. Şu arkadaşım şu Mita var ya çok tatlı bakıyor ya.
Bekle bir saniye. Sanırım bir fikrim var.
Ne?
Yüzüğü ver bakalım.
Tamam al.
Evet. Rotayı değiştirmem gerekli.
Aklımda bir yol mu var?
Dinle hayatım. Çekirdeğe ulaşmak için diğer sürümlerden geçmen gerek. Tam gaz ileri. Anladın mı?
Tamamdır. Yalnız mı gitmek zorundayım? Ama yolu bilmiyorum. Nasıl gideceğim?
Sana ortam el verdiği kadar, becerebildiğim kadarıyla yardım edeceğim.
Okey.
Yönlendireceğim ve elimden geleni yapacağım. Sonra bir daha konuşuruz.
Okey, tamam. Tamam.
Önce sen biraz kepiyle takıl. 10 dakikaya falan ihtiyacım var.
Tamam. Tamam gel Kepi. Seni çok merak ediyorum. Nasıl bir arkadaşsın acaba?
Her şeyi duydum. Neler oluyor bilmiyorum. Ama çok ilgi çekici. Kim olduğumu bildiğini varsayıyorum.
No. Evet Kepi.
Ben Mita ama diğerleriyle aynı değil anlaşıldığı üzere. Ne demeye çalıştığımı anlıyorsun değil mi?
Evet fark ettim. Hı hı.
Çünkü bende bu var. İşte çok havalı bir şapka.
Vay anasını.
Ve bu şahane eldivenler.
Hiç fark etmemiştim. Ho.
Ama hepsi bu değil. Müthiş sevimli bir gitarım da var. Onu çok seviyorum.
Hmm.
Çalmamı ister misin?
Ya, çok tatlı ve çok enerjik. Çal çal hadi çal.
<laughs> Gel buraya değerlim benim.
Çal çal. Ne çalacak acaba merak ediyorum.
Tamamdır.
Umarım sesi de güzel geliyordur. Güzel bir parça çalıyor.
Daha iyi bir ses bekliyordum.
Çok çok güzel oldu. Çok çok güzel.
Peki.
Aferin aferin. Hey sen bayağı enerjiksin değil mi?
Öyleyim. Kesinlikle öyleyim. Neyse. Hadi gidip eğlenelim biraz.
Tamam. Hadi gidelim. Sana o şapkayı her zaman takıyor musun diyeceğim. O şapkayı takmak sıkmıyor mu? Eldivenler de terletmiyor mu? Niçin çıkarmıyorsun?
Ha?
Ne kadar da şakacısın. Belki de başka bir şey çıkarmalıyım.
Şaka yapmıyordum. Peki. Herhangi bir şey hatırlamıyor musun? Planın nedir?
Planı mı? Ne planı?
Aa tabii. Hafızanı kaybetmişsin sen.
Garipsiniz arkadaşlar. Bir şey mi hatırlamalıyım gerçekten? Benimle uğraşıyorsunuz derdim de ciddi suratlarınıza bakınca anlayamıyorum.
Tamam, yüzük takan Mita hakkında, şuradaki arkadaş hakkında ne düşünüyorsun diyeceğim. Birer kopyanı görmek nasıl hissettiriyor? Yüzüklü olandan bahsediyorum.
Evet, ona bağıracaktım da çok şaşırdığımdan yani. Vay anasını, bir klonum var. Ama anlaşılan ben daha eğlenceliyim. Daha iyiyim yani. Şu surata bak. Ben de buradayım.
<laughs>
Dediklerini duyuyorum.
Tamam. Gidelim. Aa, orada bir şey vardı sanki. Aa evet. Şuraya sanırım sadece bekleyeceğim. Kalk ya kalk. Kalk anasını satayım.
Ne yapıyorsun? Uyan. Hadi eğlenelim.
Yani. Değil mi lan kız? Değil mi? Cevap ver lan. Çok. Şimdi bunu oynayabiliyor muyum? Oynayayım. Bu dans pedi mi? Küçücük.
Dans edelim mi? İlk olarak.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Şöyle küçük bir ses açılımı yapacağım senin için. Tamam.
Bir şarkı seç.
Tamam seçelim. Bu zor ya. Bu. Aa. Bu güzel. Tamam bunu istiyorum. Hadi bununla başlayalım.
Okey. İlk ben başlıyorum. Nasıl yapıldığını göstereceğim.
Tamam. Okey. Hadi başlat. Aşağısı görünmesin yeter. <laughs> Tamam başladı. Let's go. Oo. Bu kız çok iyi ya. Ben böyle resim oyunlarında çok kötüyüm arkadaşlar bu arada. Baştan söyleyeyim size sonra Yunus noob musun ak falan yapamam. Tamam hadi bakalım. Bir şeyler yapacağız bakalım hadi. Yaparım ya. Dur. Ay dur. Ha bir dakika. Aa S'yi ortaya yapmışlar. Tamam dur kavradım. Tamam kavradım. Biraz sıkıntı ama. Abi. Oo yapıyorum bu skoru. Yapıyorum bu skoru. Ne düşünüyorsun Kepi?
Bazen mis yapıyorum tabii ki. Sıkıntı değil. Aa, evet, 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 evet. Aha. Yapıyorum bir dakika. Pat. Yapmadım.
Patron kimmiş bakalım?
Ben. Bu ne? Vay anasını. Şey biraz fazlalar. Ne için ki?
Niçin sence? Şahane şeyler yapmak için tabii ki de.
Ha, bir yandan da kız diyorum.
Şey gibi, havuç doğramak ve şey, havuç doğramak ve şey.
Tamamdır, aldım cevabımı. Ne kadar da güzel bir büyük bir tuş. Gerçekten basmak istiyorum. Basabilir miyim?
Kendine hakim ol. Ona da geleceğiz.
Tamam.
Yeterli vakit varsa tabii.
Okey.
Şimdi otur.
Tamam. Oturalım. Acaba ne yapacağız? Peki şimdi ne oluyor? Tuşa basabilir miyim? Abi ben de böyleyim gerçek hayatta bu arada.
Bu oyunu seviyorum. Ama bir şey eksik.
Gerçek hayatta aynı böyleyim.
Çantamda bir yerlerdeydi.
Ne?
Bekle bir dakika.
Ördek. Levye. Balta. Makas. Silah. O neydi?
Bunun bir yetişkin oyunu olduğunu biliyorsun, değil mi?
O neydi? Anladım.
Beynin biraz geç işliyor galiba. Bu kunduzları saklandıkları yerden çıkarmak için.
Kunduz mu? Cidden mi? Burada da hiç kunduz göremiyorum.
Kunduz mu? Tamam, boş ver.
Tamam.
Oynayalım, olur mu?
Tamam, ne yapacağız? Yok. Ne?
Hadi ama ne oynadığımızı biliyor musun ki?
Hayır.
Sayıları gördün mü? O sayaç geri sayım bittiğinde sana basıp basmaman gerektiğini söyleyecek.
Evet. Tamam.
Yavaş kalırsan ya da erken davranırsan kafana çekici yersin.
Ho. Nasıl yani, bana vuracak mısın?
Aman neyse, başlayınca anlarsın.
Tamam. Nasıl yapıyoruz? Bir dakika. Hah! Aa, bastım. <laughs> Ağla kadın. <laughs> Sert vuracağım. <laughs> Bir dakika. Şimdi bazen mis de atabilir. Aa, lanet olsun. Hayır hayır hayır, yapma öyle bir şey, yapma öyle bir şey. Eyvah eyvah. Of, az kendini tutamaz mısın?
Ay, acıttı mı? O zaman devam edelim.
Hayır. Tamam gel. Ağzına sıçacağım senindir. Lan geri zekalıyım ben. Kafamı. Abi. Tamam. Alışmaya başladım.
Gözüm üstünde, alışayım deme sakın.
Tamam bir dakika, ağzına edeceğim senin. Bastım. <laughs> Yedin naneyi. Pa! Acıtıyor mu?
Tabii ki acıtmıyor. Oyuncak bu. Sen kazandın.
Tamam hadi bakayım.
<laughs> Sevdim bu oyunu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çat. Yedim mi lan? <laughs> Bu oyun o kadar da kötü değil galiba.
Eğlenceli değil mi? Ben de seviyorum. Sen de artık benim ırz düşmanımsın.
Bence de. Aa, kafaya şaplak diye bir başarım kazandık bu arada.
Evet, bu kadardı. Hadi gidelim.
Hey, saçımı bozuyorsun. Güzel. Tamam, şimdi başka ne yapabiliriz? Aa, elmaları sorabiliyorum. Soralım. Meyveler gerçek mi? Şahane duruyorlar da. Çürüyorlar mı?
Hı? Elmaları mı kastediyorsun? Çürümeye fırsatları olmuyor. Çünkü yiyorum. Sonra yeniden oluşuyorlar.
<laughs> Sen yok musun? Tamam, kes. Kes, şu tabloya bakacağım. Kes tabloya bakacağım. Çek şuradan. Gideceğim. Kapıya gideceğim. Kapıya git.
Dur, bekle.
Ne var?
Oraya bakmasan iyi olur. Sır olarak kalsın.
Ne var ki?
İki kişinin bildiği sır sır değildir. Sırlar saklanmak içindir.
Niye kendini yırttığını anlayamadım. Peki bu benim free cam'le bakmama engel... Hayır, tabii ki de şimdi değil. Gizem videosunda. Bak şimdi ne yapacağım. Bak, kafasını sallıyor da, görüyor musun? Aa, parmaklarını sayıyor salak sıkıntıdan. Neyse. Başka ne yap? Ha.
Oyuncu, buraya gel.
Hah. Geldim geldim. Geldim.
Al bunu.
Tamam, teşekkür ederim yüzüğümü yaptığın için canımın içi.
Maalesef ki doğru. Buradan itibaren şimdilik tek ilerleyeceksin. Burada olan bitenin dibine inmem gerek.
Yapma be. Yapma be.
Planım kusursuzdu. Ama olduğundan çok daha kötü durumdayız. Neyin yanlış gittiğini çözmem lazım.
Eyvah eyvah.
Ve parçaların nerede olduğunu.
Tamam.
Onları bulmaya çalışacağım. Belki portala birlikte gidebiliriz.
Tamamdır.
Ama zaman çok önemli. Deli Mita bundan haberdar. Ve burada kalmak her şeyi riske atmak demek.
Eyvah.
İyi şanslar.
Tamam, ben istemiyorum onu.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam. Seni bir daha görebilecek kadar uzun yaşamayı umuyorum.
Şu kapıdan koridora yürü. Bay bay.
Görüşürüz Kepi. Seninle oynamak güzeldi. O kafana çekici yedirmek güzeldi yani. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Oo, versiyon 1.3'ün betasına geldik abi. Tamam. Tuhaf bir yer burası. Aa, Mita'ya, deli Mita'ya aldığım televizyon burada. Yani tamamdır. Döngü. Döngüde miyiz? Döngüye girdik galiba. Aa, evet, aynı yerde dönüp duruyoruz. Evet, döngüye girdik. Sanırım bayağı bir aynı yerde dönme konusu söz konusu. O burada. Kim? Kim burada? Televizyondaki görüntü hala anlamsız. Kim burada? Hiç hoş değil bu arada, biliyor musunuz? Hiç hoş değil şu anda. Yani siz şu anda ne bileyim yaptığınız bir şey...
Kapandı. Yaptığınız şeyi yaparken veya yemeğinizi yerken aa mala bak ne kadar korkuyor, jumpscare yiyor falan diyebilirsiniz ama hiç hoş değil ve çok karanlık abi. Elimizde iyi ki bir el feneri almışız. Yoksa naneyi yerdik de abi. Ya Mita sen de beni sattın ya. Allah cezanı vermesin senin ya. Mita beni sattı abi. O onu satayım, o ne lan? Anasını ya! <sighs> Tamam. Tamam. Hı hı. İstemiyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Az önce yediğim jumpscare'den sonra artık bir döngü içerisinde olmak istemiyorum. Bana bunu yapmayın lütfen. Aa, oo, tamam. Böyle bir beyzbol sopası varmış. Eyvah, o nedir abi? Yerdeki beyzbol sopasını görmemişim. Evet. Bu ne abi? Bu neyin kablosu? Abi yeter yeter. Yeter, her an jumpscare yiyebilmekle o kadar korkuyorum ki. Ve elimde beyzbol sopası olması da beni ürkütüyor. Neden? Çünkü bir anda bir... Git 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 git. Beyzbol sopasıyla pataklarım seni ha. Git. Git bak. Öldürürüm. Şak diye bir tane vururum sana. Ya git. İlla bir kere senden jumpscare yiyeceğim ama değil mi? Öl. Geber pislik. Geber pislik. Bir anda önüme çıkmayın lütfen. Abi. O ne? O ne abi ya? Saat çalışmaya başladı. Hiç hoş değil. Masadaki saati doğru ayarlama. Hah, ışıklar açıldı. Güzel. Masadaki saati doğru ayarlayayım. Peki ne yapmam gerekiyor? Evet arkadaşlar, sonunda yaptım ve burada salındı yazıyor. Yeni bir mita arkadaşlar. Yeni bir mita buldum. Nerede acaba? Şu anda kaçtı gitti. Ben de... Sen kimsin? Sorun ne? Konuşamıyor musun? Aa. Bir çocuk kılığında bir Mita. Evet, yine kaçtı. Çocuk Mita. Oo. Niye koşayım? Niye koşmam? Neyse, oyunu dinleyelim, koşalım. Koşmakta fayda var. Oyunu dinlemekte fayda var anasını satayım. En fazla. Arkamdan bir jumpscare gelmediği sürece ben her türlü koşuşa okeyim. Aga be, Mahmut abideki o kaçış sahnesi aklıma geldi. Eyvah. Yine geldi karşımıza. Bir dakika, sen nesin abi? Sen nesin pekala? Ya bakayım. Mita mısın sen?
Ne yaptın? Dur bakayım. Oraya mı gideyim? Gideyim. Gidelim. Aa. Aa, yeter abi ya. Aynı döngüde sık. Ah.
Bekle. Çıkmak istiyorsun değil mi?
Evet. Önceki süreme geri dönmem lazım.
Önceki sürüm mü?
Evet.
Neden başka bir yere gidesin ki? Burada kalıp benim ikinci arkadaşım olsan ya.
Çıkmak istiyorum. Yok. Şey. Sen Mita mısın?
Oyuncu, sen oyuncusun.
İkinci arkadaşın olmak derken.
Arkadaşlarım, çok az arkadaşım kaldı. Bir tanesi duruyor.
Ya. Kim o?
Mutsuzum oyuncu. Arkadaşım olur musun?
Birincisi bana Yunus dersen sevinirim. İsterdim ama devam etmek zorundayım.
Kalbim ağrıyor.
Ya. Evin burası mı?
Ev mi? Oyuncu, sen değişmişsin.
Ha?
Kolların daha kısa ve artık kızgın durmuyorsun. Oyuncu, daha yumuşak olmuşsun. Daha nazik.
Ne anlama geldiğinden emin değilim.
Sorun değil. Çünkü artık beni kimse incitmeyecek. Değil mi?
Bilmiyorum. Burayı nasıl terk edebilirim abi, bana onu söyle.
Beni gerçekten terk mi ediyorsun?
Ya kusura bakma. Gerçek hayata dönmeliyim.
Acaba bu benim kaderim olabilir mi?
Ya bilmiyorum. Ben...
Kapılar seni kurtarmaz.
Başka... Tamam gidiyorum o zaman, görüşürüz.
Peki.
Bay bay. Umarım mikrofondan duyup sorumu cevaplamamıştır. Korkarım o zaman çünkü. Merhaba. Merhaba, geri geldim. Gideyim mi? Gelmek ister misin peşimden? Görüşürüz.
Gitmesene.
Hayır git. Aa gideceğim. Gelme lan. İstemiyorum arkadaşım ama ben. Aa. Oh tamam, arkamda değil. Allah'ım yarabbim ya salak. Aa. Yok. Gideceğim.
Burada kal.
Hayır. O ne lan? Ananı satayım. Eyvah.
Benimle oyna.
Ya git. Aa git. Öldüreceğim ya.
Aa. Yok. Git. Git. Git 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 git. İstemiyorum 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 istemiyorum. Git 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 git. Git.
Kapılar seni kurtarmayacak.
Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Acelen var gibi.
Evet. O yüzden git başımdan.
Yuvarlak çizmenin... Hey. Oyuncu.
Ne? Git. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. Gider misin?
Çıkışı bu. Gitmesene.
Bir dakika, tersinden gitsem lan. Tersinden gitsem. Ha, çok mantıklı. Tersinden gideceğim lan. Ha, tersinden gidemiyorum. O zaman başka bir yol bulmam lazım.
Burada kal.
İstemiyorum. İstemiyorum. Yani ne yapabilirim ki başka? Şu saatle oynasam 24 diyor.
Pencereden dışarıya bak.
Bunu ya, yani şimdi mi? Şimdi mi söylüyorsun bunu? Gerçekten mi? Aşağı. Eyvah. Ne oluyor? Ne oluyor arka? Mita, deli Mita, deli Mita. Hayır, hayır. Ne oldu? Neredeyim yine? Efendim? Efendim? Merhaba. Evet, evet. Lütfen beni çıkışa götür. <sighs> Ablam kim? Ablam mı? Nasıl lan? Ha, okey. Bir dakika. OBS'ime bakmam lazım arkadaşım. Oo, tamam. Bu bölümlük bu kadar. Bu bölümlük bu kadar. Destek veriyorsun. Like at, abone ol. Bir sonraki bölüm geliyor. O zaman görüşürüz. Bye. Bunun anahtarını bulacağız. Tamam. Hadi görüşürüz. Çıkabilirsin videodan. Bitti valla, devam yok. Hadi ben de gidiyorum bak. Hadi görüşürüz. Valla bak gidiyorum. Hadi. Bye. Oğlum helal olsun lan. Ben bu kadar uzun süre beklemezdim. Hadi bakayım. Fansın lan.